Evet, şu an Kutluca köyündeyiz. Kutluca köyü muhtarıyla beraberiz. Muhtar, olaylar nasıl geçiyor burada? Zaman nasıl geçiyor? Yaşam nasıl köyde?
Ya, yaşam güzel, işte köyde çalışıyoruz.
İyi biçim yatı yok mu diyorsun yani?
İyi biçim. Yok, herkes vatan.
İsim neydi? İsim, pardon, ismini unuttuk ya.
Heh, dur. Ben Kutluca Köyü muhtarı Satılmış Aslan.
Satılmış Aslan Bey diyor, köyde yan gelip yatıyor, öyle mi diyor?
Yok, öyle bir şey yok.
Çalışıyor da.
Vatandaş çalışıyor yani. Yan gelip yatma yok. Bizim köyde öyle.
Yan gel <laughs> çalışma var. Çalışma var.
Evet, aynen. Birkaç emekliler yaşta işte öyle burada sohbet.
Evet. Koyun gelenekleri, meslekleri önemli bir şey var mı öyle eskilerden? Buralarda ne yaparlardı eskiden mesela? Mesela Pusacık'ta kaşık yapıyorlar. Kanıda kanı yapıyorlar.
Burada öyle bir şey yok. Burada sanat yok.
El sanatı yok mu burada?
Burada boş kaldığı zamanları böyle sohbet, muhabbet.
Boş kaldığımız sohbet, boş kaldığımız tarlada arazi diyor değil mi?
Ne?
İş olduğu zaman arazide.
<laughs> Evet.
Çiftçilik genelde. Çiftçilik yapılıyor işte.
Çiftçilikle işte malcılıkla uğraşıyorsun.
Evet.
Hayvanlar var.
Açık hayvanlar.
Şeyler, meyveler var.
Evet.
İşte böyle geçiyoruz.
Bir şey söyleyecek misin oraya?
Vallahi dışarıdakilere köyümüzü tavsiye ederiz. Yaşamak için buraya köyde bekliyoruz yani.
Bekliyor diyorsun öyle mi? Bir şey bulamazsanız beni bulun, ev ocak bulurum size diyor öyle
Gelsinler.
Aynen.
mi?
Burada daha iyi güzel yaşam.
<laughs>
Buluruz buluruz.
Oradan kopsunlar gelsinler. Hem bize hem bir şey olurlar.
Tamam o zaman evet.
Arkadaş böyle muhabbet için.
Evet, hem de seçmen hazırlıyor kendine oy verirler diye.
<laughs> Aynen.
<laughs> O zaman oraya el salla muhtar. Kutluca köyündeki sohbetlerimiz devam ediyor. Sizi tanıyalım.
Mehmet Aslan ben. Kutluca köyüne.
Mehmet Aslan, siz köyün yerlisi misiniz?
Evet. Yerlisiyim. İstanbul'da çalıştım. Geldim, emekli oldum.
Emekli oldun. Nerede çalıştın İstanbul'da ya?
Emekli oldum, geldim. Eczacıbaşı'nda çalıştım.
Ya ben seni niye görmemişim ya? Ben de 30 sene İstanbul'dayım.
Ne bileyim, niye görmemişim? Ne bileyim. <laughs> Niye görüşmedik?
<laughs> İstanbul'da görüşemedik ama Kutluca'da buluyoruz hemşehrilerimizi.
Aynen.
Evet.
<laughs> Hayat güzel geçiyor köylerde.
Burada hayat nasıl geçiyor? Yazlık kışlık mı kullanıyorsun köyü sen?
Şu anda yazlık kışlık kullanıyorum.
Ha, şu an yazın buradasın. Kışın İstanbul'a mı gidiyorsun?
Buradayım. Yok yok.
Aynen kullanıyorum.
İstanbul'u bıraktın mı?
Bıraktım.
Ne güzel.
İstanbul'u bıraktım şu an.
Tavsiye eder misin buradan? Bıraksın ama. Bırakmasalar kendileri bilir.
Vallahi eğer hayır şöyle yani çoluk çocuk orada varsa adam imkanları dahilinde gelemeyebilir.
<laughs> Memleket memleket güzel diyor yani.
Memleket güzel. Gelsinler yani. Memleketine dönsünler.
Memlekette bekliyor diyorsun. Tamam. Biz örnek oluşturduk, arkamızdan bekliyor diyorsun.
Bekliyoruz tabii.
Sen ben de çağırıyorum.
Tabii ki.
Ben de oradayım ha.
Sen de gel.
30 sene. <laughs> Ben ara sıra gelip gidiyorum.
Yani memleket almaz değil ya, gel yani.
<laughs>
Herkes gelsin.
O zaman oraya sonuna bizim bağlayalım hemen. Selam sabah ya bir şeyler işte uydur yani ha.
Bağlayalım tabii ki.
<laughs>
Ya yaşamak tabii ki memlekette havasıyla, suyuyla, her şeyle güzel.
Evet.
Herkesi Kabaoğuz'a bekliyoruz. Gelsinler.
Kabı gelirsen misafirim semaver var diyorsun öyle mi?
Tabii her şey var, her şey var.
O zaman oraya bir el sallayalım. Kutluca köyündeyiz. Kutluca köyü sakinlerine beraberiz. Sizi tanıyabilir miyiz? Kendine bakayım.
Nuri Dursun.
Nuri Dursun nedir? Lakabın ne senin bu köyde?
Başka bir daha bilmiyorum.
Lakapsız köyde adam olur mu ya?
Evet, olur.
Öyle mi?
Değil mi?
Nuri Dursun sen.
Evet.
Siz?
Ahmet Bolat, Kutluçay köyünden.
Ahmet Bey, senin lakabın var mı?
Ozul İbrahim'in oğlu.
Kimin?
Ozul İbrahim dedi. Ozul İbrahim'in oğlu.
Uzun, uzun mu?
Ozulu, Ozulu.
Ozulu, Ozulu, Ozulu.
Uzulu ne olur?
He.
Ozulu diyor yani.
Ha Kozulu.
He, Ozul, Ozul, he.
Senin yok mu öyle bir seçim?
Ha, Deli Mam'ın torunu Nuri Dursun'a.
He.
Deli İmam'ın torunuyla Uzulu'nun Uzulu ya işte Uzulu.
Ozulu değil, Ozulu'nun oğlu. <laughs> Ozulu'nun oğlu Ahmet Bolat.
Evet. Evet Ahmet Bolat. Ne yapıyorsunuz şimdi? Emekli falan mısın?
Ben emekliyim. İstanbul'dan emekli oldum ben.
Emekli. La burada bu memlekette herkes İstanbul'a emekli olmuş ya. <laughs> Neredeydin İstanbul'da?
Öyle. Büyükçekmece'de. Beylikdüzü'nde. Kıraç köyünü biliyor musun?
Beylikdüzü'nde.
Geldin mi tarafa?
He?
Kıraç.
Ben her tarafı bilirim be.
He.
Çok çalıştım İstanbul'da. 30 yıldır çalışıyorum hala.
He.
<laughs> Sen şimdi emekli oldun buraya mı geldin?
He, öyle. Evet.
Gelip gidiyor mu yoksa?
Yok yok, tam geldim, emekli oldum geldim.
Ya İstanbul'dan gelmiş.
He.
Ölüyü kırmış gelmiş köye.
He.
Evet. Siz
Nerede oturuyorsun İstanbul'un?
Ben buradan emekliyim kardeş.
sen burada yaşadın.
Burada yaşadım.
Dışarı çıkmadın.
Yok, burada emekli oldum.
Nasıl geçiyor burada hayat bu köyde?
Fıstık gibi geçiyor gönlü hoş olana.
Gönül hoş alanı.
Gönlü huzuru yoksa dünya zindan. Bu kadar basit.
Ha.
Para pul önemli değil. Sadece huzur önemli.
Huzur önemli. Huzur varsa diyorsun her şey var diyorsun.
Ya yemek de önemli değil. Daire de önemli değil.
Daire ne yapacaksın ya köyde zaten.
Ya
Her taraf daire yani.
ben çobanım.
Çoban. Kaç yıldır çobansın?
Ben anamdan doğalı çobanım. Alışverişçiydim ben. O adam bilir.
Tecir mi bu? Tecir mi oluyorsun sen?
Ya.
Tecir. Ya ben tecirim desene sabahtan. Soruyorum ne iş yaparsın diyorum. Tecir. Alıp satıyordun
Yok ha.
İyi ya, bir
yani.
Alıp satıyordum.
cenazeye geldiydik ya.
Bıraktın mı şimdi?
Bıraktım.
Cenaze var mı köyde?
Kim hayırdır?
Açça gittim bıraktım.
Hacca gittikten sonra yani ticareti bıraktın.
Şaban diye bir arkadaşım var. Bizden küçük yani.
Bıraktım gitti.
Yalan çok mu oluyor sizin işte?
Benden küçük.
Oluyor.
Aa bak yalanı bıraktı. Hacca gidince bırakmış ticareti.
Lan abi alışveriş yapıp da yalan söylemeyen karşıma çıksın benim.
Tecirlikte alışverişte.
Doğru söylüyor.
Yalan söylemesen malın satılmıyor.
Yalan söylersen 10 lira kazanırsın. Doğru söylersen 5 lira kazanırsın.
Değil mi lan İbo?
<laughs> Evet. Evet, kameraya son olarak ne söyleyeceksiniz? Bağlayalım. Evet.
Ne diyek? Allah'ım cümlesine hayırlı günler versin kardeşim.
Ne söylüyorum?
Amin.
Köyümüze cümleden hoş geldiniz arkadaş.
Ya.
Teşekkür ederiz. O zaman bekleniyorsunuz diyorsunuz yani.
Köylerimizin durumu böyle işte kardeş.
Tamam, bir el sallan oraya o zaman. Şu an Kutluca köyünden geçerken Pehlivan amcama rastladık. Pehlivan amcamı geçen sene çekim yapmıştık. Memnun olmuş. Şimdi ikinci çekimini yapıyor. Bak kamera seni yine alıyor. Ne diyeceksin?
Bütün pehlivanlara sağlık, afiyet.
Pehlivanlara mı selam söylüyorum? <laughs> Pehlivan pehlivandan mı?
Abi pehlivanlar çok iyiler.
<laughs>
Pehlivanlar tabii.
Seni görmüşler mi televizyonda?
Hep izlemişler.
Hep izlemişler.
Hep izlemişler.
Sana arıyorlar.
Arıyorlar, konuşturuyorlar ben.
Lan seni kim çekti de falan sormuyorlar mı?
Hükümet çekti dedim ya.
<laughs>
Sağ ol kızım, teşekkür.
Peki oraya bir el salla bakayım o zaman.